Oo, biri var. Aa, bir kişi daha var. Ya ben şimdi ilk başta öldüm. O bir kili de açıkçası şey yapmak istemedim. Koymak istemedim. Çok kötü bir yere atladım çünkü. Her zamanki yerime atlayamadım. Kanka bir durursan inşallah ölmem ya. 18 tane mermim kaldı. Heh. Tamam. Şöyle şunları alalım. 3x'te takalım. İçeceğini de alalım. Şimdi ben gene alanın ortasına geldim arkadaşlar. Burada 2 tane daha kill aldım. Güzel oldu. 2 kill daha almam. Şunu hem enerjimizi yenileriz hem de biraz canımızı dolduruyor biliyorsunuz. Buradan hemen buraları falan almışlar. Yani kimin bot, kimin normal adam olduğuna güvenemezsiniz arkadaşlar. Çünkü adamlar üstlerine bot gibi giyinip normal adam çıkıyor. Mesela bu bottu ama diğer adam normal adamdı. UMP alacaktım ama mermisi yok. O yüzden almayacağım. Bunu alalım. Dikeyi. Ha, şu. Şunu açabiliyoruz galiba. Hemen açalım bunu. 40 saniyesi var, tamam. 40 saniye sonra onu da açtık mı güzel bir loot alırız. Burada bekleriz arkadaşlar. Bu arada sıram 2200'de. Dün gece 1700'de bırakmıştım. İyi, 6x verdi. Güzel. 6 iyidir. İşte 500 kişi daha geçmiş diyelim. Yani çok aşırı zor ilerliyor bu arada. Normalde ben 3 gün demeden Fatih olurdum. Ama şu anda aşırı zor ilerliyor. Anlamış değilim yani. Kurabiliyor muyuz? Ha, kurabiliyoruz şu an. Ha, bura kuruluyor mu?
Tamam, kuruldu. Bir kişi daha aldık. Mükemmel. Arkadaşlar şimdi biz ilk 10'a girmeye çalışacağız. İlk 10'a giremezsek çok fazla artı alamayız. Ben 0 kill'le ilk 10'a girdiğimde artı 17 falan verdi. Çok mükemmel vermişti. 4 kill'le de aşağı yukarı aynısını veriyor ama yapacak bir şey yok yani. Benim şansıma vallahi şans Megatron'u verdi. Çok iyi oldu bu.
Decepticons, crush them!
Ya bu mod için söylüyorum. Eğer böyle bunları alırsanız burada bir var. Çok iyi olur. Özellikle Megatron'u alırsanız çok iyi olur. Çünkü bayağı iyi. Şunu da alalım. Bunu alamıyoruz. Tamam. Gidelim abi. Şimdi alanın ortasında beklemeye gerek yok. Olabildiğince... Aa, şurada bir adam var. Hemen ona sıkalım.
Nothing escapes my tread!
Abi böyle. <laughs> Megatron, şanslıysanız Megatron veya Optimus Prime geldiğinde alayına kafa tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü insanlar size sıkmak için kendilerini yormuyorlar ya da eksi yememek için yerlerini belli etmiyorlar. O yüzden bununla gezmek çok iyi oluyor. Özellikle açık alanlarda gezin. Evlere fazla girmeyin Megatron veya Optimus Prime'da. Sıkıştırabilirler sizi. 3 evden 3 kişi sıkarsa ölürsünüz.
I am Megatron! Debris is all that remains!
Bir de şöyle mesela şu an alan dışında geziyorum. Genelde insanlar alan dışı takıldığı için alan dışında daha çok adam bulabilme şansınız yüksek arkadaşlar. Alan dışı gezmeyi unutmayın robotları aldığınızda. Ama bu mod için geçerli tabii ki. Şurada birini daha gördüm. Tamamdır, o da gitti.
Decepticons, attack! Speed is power, and power.
Önümde birini daha gördüm.
I am Megatron! Debris is all that remains!
Oo, arkada adamlar var. Aa, evdeler mi? Evde olmaları iyi değil.
I am Megatron!
Ha.
Nothing escapes my trace!
<laughs> Kanka bir sıksaydın ya. Acaba buradaki adam mı geldi oraya? Herhalde öyle. Yani bu moddan Megatron veya Optimus olursanız arkadaşlar sizi yenmeleri biraz zor. Ben bunu... Allah kahretmesin, başkası da varmış. Lan normal adammış bunlar. Ben bunu bot zannettim. Ya ben niye Megatron'la gitmedim ki? Benim hala orada olduğumu zannediyor bu arada. Vallahi korkuttum ha, öleceğiz diye. Ama gerçi eksi yemezdik ölsek bile. İlk 30'un içindeydik, hatta 17 kişi vardı. Eksi yemezdik. Ay pardon, yanlışlıkla ateş ettim. Optimus olduğu yerde duruyor hala. Bence sonradan alana girecek o. Şu an alana girmeyi düşünmüyor bence.
Bu arada 12 kill mükemmel bence. Gayet güzel. Eğer robotları aldıysanız pusmanıza gerek yok arkadaşlar.
Nothing escapes my treads.
Aynen kanka. Aynen. Şu evde bir araç var. Evdekilere dokunmayacağım. Dokunmayacağım derken adam bana sıkıyor bu arada. Hala sıkıyorsun kanka. Lan.
This is not the end.
Megatron'umu patlattı ya. Olsun, sıkıntı yok. Ölsem bile 14 kilim var. Güzel bir artı alacağım. O yüzden sıkıntı etmiyorum yani. Gelme kanka, gelme, gelme.
Yes, another chapter in my glorious chronicle.
Ne oldu, geliyordun?
Decepticons fight well for an insect.
Kanka alan dışında öleceksin.
Debris is all that remains.
Sonunda.
Speed is power, and power is mine!
Bunlar teaming yapmış. Bunlar teaming yapmış.
You fight well. This is not the end. A victory for all sentient beings.
Öldük.
Critical damage. Do not grieve.
2 saat onu vurmadı ya. Teaming yaptılar. Vursa vururdu yani. Elinde MG ile M3 P90 var. 10 kere vururdu yani. Adamlar teaming yaptı ya. Şikayet edeceğim tabii de. Tabii ki artı aldık. 33 daha fazla da alabilirdik. Olsun, 33 iyidir.